Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sen de ne? Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle bir, bugün babamla birlikte saklambaç oynayacağız. Hadi sen saymaya başla.
bir, iki, üç, dört.
Dur. Duvara yapman gerek.
Tamam, bir şey olmaz. Sen saklan. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Sağım, solum, önüm, arkam, saklanmayan sobe. Abla nereye gitti Nurse? Nereye gitti abla? O tarafa mı? Buranın içinde mi? Gel bakalım nereye gitmiş abla, gel. Burada da değil. Oo, balkondan gitti kesin.
Sobeledim. Hadi şimdi sıra sıra yapalım mı?
Tamam, şimdi sen say.
Tamam hadi. Ben sayıyorum. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ne be? Evet arkadaşlar. Ay bıdık. Bıdık da gelmiş. Evet arkadaşlar. Şimdi babamı bulmaya çalışacağız. Babişko neredesin? Yoksa buraya mı saklandı? Burada mısın yoksa? Baba. Kesin orada değildir. Burada mısın? Bulacağım. Aa, buldum seni. <laughs> Sobe, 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 sobeledim. Şimdi sen otuza kadar say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Sağım solum, arkam önüm, saklanmayan sobe. Bir sefer buradan gidelim. Gel olacağım seni.
Tamam, bu kadar yeter.
Hayır baba. Daha bir sürü çektim. Daha çok var. Hadi saymaya başla. Ay ben sayıyordum.
Tamam, son kez saklanacağım.
Hayır son kez değil baba.
Böyle videolar çok uzun olsa izlenmez babacığım.
Baba videolar bir, birkaç tur daha çekip bitirelim diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Evet, acaba babişko neredeymiş? Merhaba fındık. Babişko'yu gördün mü? Yoksa banyoda mı? Tık tık tık. Yok. Yoksa burada mı? Yatak odasında mı? Yok. Acaba balkonda mı? Bir bakalım. Burada yok. Acaba? Ya bu fındık da beni takip ediyor ya. Acaba nerede? Yoksa balkonda mı? Yok, burada da yok. Hmm. Aa. Burada mı? Yok. Babişko ortaya çık. Eğer baba ortaya çıkmazsan bu video sonsuza kadar sürer. Nereye saklandın acaba? Gizli yerime bakalım, yok. Sobe! <laughs>
Tamam, bu kadar yeter.
Tamam, son kez ben saklanayım.
Videonu sonlandır. Söyle, bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hayır, son kez ben saklanayım ondan sonra.
yirmiye kadar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on beş, yirmi, otuz.
Hayır, otuza kadar.
Ablayı gördün mü babası? Nereye gitti? Nereye gitti? Gel hadi bulalım gel. Gel bulalım gel. Gel bulalım gel. Hadi gel. Tamam gel beraber bulalım. Gel beraber bulalım gel. Hoppala. Kakaya. Heh. Nereye gitti? Sen göster bana. Sen göster bana nereye gittiğini. Buralarda bir yerde mi? Sanki mutfakta değil mi? Yok buraya bak.
Sobe. Evet, tut ben söyleyeyim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Hoşça, hoşça kalın. Bay bay. Hoşça kalın.